Sahada yapılan başarılı operasyonların yanında İçişleri Bakanlığımızın öncülüğünde Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız, TUBİM Şube Müdürlüğümüzce yürütülen Narko Rehber, Narko Nokta, Narko Gençlik, Narko Tır ve En İyi Narkotik Polisi Anne projeleri ile 81 ilimizde uyuşturucu maddenin zararlarının anlatıldığı farkındalığı arttırıcı eğitimler verilmektedir.
Gençlerimizin toplumu uyuşturucu maddeye hayır diyebilmelerini sağlamak en büyük hedefimizdir. Size bu topluma armağan eder, hiçbir anne baba çocuğun kötülüğünü istemez. Madde bağımlılığını çocuğuna yakıştırmaz.
Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Uyuşturucuya son kez, uyuşturucuya hepinize teşekkür ediyoruz. Herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar.